Dünyayı değiştirmek isteyen gençler için eğitimi değiştiren YetGen. Yetkin Gençler'den dinliyoruz.
Bir eğitim programının bir aile olabileceğini hiç tahmin etmezdim.
Buradaki insanların derdi var, sorunu var. Kendilerini daha ileriye götürmeye çalışıyorlar. Bu ülkeyi daha ileriye götürmeye çalışıyorlar. Dünyayı daha güzel hale getirmeye çalışıyorlar.
Derslerin yanı sıra learnship etkinlikleri, Clubhouse sohbetleri hepsi o kadar faydalıydı.
YetGen'den önce ve YetGen'den sonra olarak hayatımı ikiye ayırmak istiyorum.
Belki de en iyi anlatan şey budur. Bunun içinde aşk var.
Hayatıma son dakika atılan bir gol gibi gelir.
YetGen'le kendi değerimin farkına vardım. Neler yapılabileceğinin ve özellikle benim kendimin neler yapabileceğimin farkına vardım. Ve özgüvenim o kadar arttı ki.
Sunum çalışması, takım çalışması, algoritmik düşünce, girişimcilik, sürdürülebilirlik böyle eğitimler alıyoruz.
Yetkinlikler, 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 yetkinlikler.
YetGen'le birlikte içimde olan isyanların bir başkasının da isyanlı olduğunu görmek aslında YetGen'in benim için değer teklifi oldu.
Ahlaki mükemmelliğine erişmeyi hedefleyen erdemli bir toplum yaratmak en büyük amacımız. Bunun da tek yolu eğitimdir.
Cumhuriyet'in ışık dolu yolunda birer meşale yaktık. Sizin sayenizde yürüyoruz.
81 şehirden 1660 öğrenciyi 24 haftada 192 saat derse ulaştırmaktan, 60'tan fazla konuk konuşmacıyı YetGenli gençlerle buluşturmaktan gurur duyuyoruz. Gençler 21. yüzyıl yetkinlikleriyle geleceği yazma yolunda, Mehmet Zorlu Vakfı her zaman gençlerin yanında.
Hatta bir keresinde böyle sabah uyandığımda itiraf ediyorum. Böyle bir 10 dakika uyuyakaldım. Rüyamda da YetGen'e devam ediyorduk. Bu sefer karşılıklı oturarak.